Değerli arkadaşlar, son zamanlarda biliyorsunuz ki güzel paylaşımlar yapıldı. Güzel kazançlar sağlandı. Şimdi son bir ayı tamamladık. Biliyorsunuz ki sadece burada ve topluluk bölümünde paylaşımlardan 11 milyon üzeri kazanç sağlandı. Tabii ki kupon tutarları tavsiye miktarları ile birlikte. Bunu da zaten her seferinde sizlere söylüyorum. Riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Tabii ki bir düzen gerekiyor. Bu düzen doğrultusunda da düzgün bir şekilde devam ettiğinizde her zaman düzgün bir şekilde devam ederseniz eğer her zaman için yüksek ve büyük kazanç sağlarsınız arkadaşlar. Bunu da zaten kanıtladık. Kanıtlamaya da her seferinde devam ediyoruz. Yüzlerce binlerce zaten kanıt videosu var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Buranın tahminleriyle üyelerin tahminleri aynı değil. Her zaman tabii ki burada yüksek kazanç, yüksek kazanç hep yazıyorlar. Hocam bugün rekor var mı? Yarın için rekor var mı? Arkadaşlar üye olacaksınız, kazanacaksınız. Zaten burada defalarca kanıt videosu da atıyoruz. Kazançları da atıyoruz. Yani sadece tek bir seride attığımız biliyorsunuz ki seri kuponlarda ne yaptık? Skor ve diğer tahminlerle beraber çok ciddi kazançlar sağlandı. Sadece son 3 günü saymazsak son bir haftaya baktığımızda zaten 5 milyon üzeri kazanç var. Biliyorsunuz ki tek kuponda da 2 milyon 400 bin lira sizlere burada ücretsiz olarak paylaşım yapıp kazandırdık. Şimdi çılgın oranda da zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar 50 kupona indirdik. 100 kupondan eleme sistemi başladı. Daha çok tahminleri daha çok eleyerek en fazla gelmiş olanları ayırarak bu şekilde de doğru düzgün devam etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Daha iyi, daha başarılı olsun diye zaten son bir ayda da bu defalarca kanıtlandı. Çok yüksek kazançlar sağlandı. Şimdi çılgın oranda son bir aya baktığımızda arkadaşlar 1 ila 50 kupon arası gönderilen tüm kuponların tamamı toplam kazancı 46 milyon üzeri geçti. Zaten bununla alakalı da zaten her seferinde söylüyorum. Çılgın oran arkadaşlar dünyanın en büyük yatırımı. Bunu her seferinde zaten kanıtladık. Her seferinde de bunu sizlere söylüyorum. Şimdi genel olarak baktığımızda tüm kazanç sistemlerinde arkadaşlar değişim sağlandı. Üyelik sistemleri de değişti. Kampanyada biliyorsunuz ki bugün itibariyle arkadaşlar bitti. Kazanmak için kazanmak istiyorsanız gerçek tahminlerle üye olacaksınız, kazanacaksınız. Videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Tek tek kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Topluluk bölümüne bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Neler yapılmış, paylaşım yapılmış mı, yapılmamış mı? Her şeyi gerçekliğiyle bakabilirsiniz. Son zaten 5 yılda da arkadaşlar biliyorsunuz ki her yıl kampanya süreci yürüttük ve herkese çok ciddi kazançlar sağlattık. Riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız arkadaşlar. Bir yerden başlamak gerekiyor. Tabii ki Bazı kişiler işte kredi çekiyor, bazıları parasını biriktiriyor. Yani bir şeyleri riske etmeden arkadaşlar bu kadar yüksek kazanç sağlama ihtimalimiz zaten yok. Bunu her seferinde zaten söylüyorum arkadaşlar. Hayat zaten başlı başına bir risk. Bu kadar zaten kazanç sağlayan dünya çapında hiçbir yer yok. Hiçbir platform yok. Bunu da zaten her seferinde kanıtladık. Zaten bunun da herkes ciddi ciddi farkında. Tabii ki burası yüksek kazanç sistemi. Herkes ulaşamıyor. Yani yavaş yavaş oynamak yerine işte 50-100 TL, 200 TL, atıyorum 500 TL yavaş yavaş oynayanlar için ben her zaman söylüyorum. Paranızı biriktirin, oynamayın, üye olun, gerçek tahminlerle kazanın. Bunu da zaten arkadaşlar sizlere her seferinde söyledim, her seferinde de kanıtladık. Fenerbahçe Galatasaray maçını paylaştık arkadaşlar dünkü videoda. Yeni videoyu tekrar ekliyorum. Ona da bakacağız. Ona da sizler için tercihleri sıraladım. Sürpriz tercihler de, skor tercihleri de var arasında. Bugün içinde olasılık kombinasyonumuz var arkadaşlar. Olasılık kombinasyonu geçmeden önce üyelik bilgilendirmesi hemen yapalım arkadaşlar. Bütün sistem tekrardan biliyorsunuz ki değişti. Şimdi genel olarak tek kupon üyeliğimiz var. Biliyorsunuz ki tek kupon üyeliğimiz arkadaşlar haftalık 15.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Günün en yüksek çıkan tahminleri sizlere gönderim sağlanıyor. Haftalık olarak 15.000 TL'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Haftalık tekrardan biliyorsunuz ki kasa kuponu üyeliğimiz var. Kasa kuponu üyeliğimizde daha yüksek oranlı en yüksek yine çıkan tercihlerde eleme sisteminden en yüksek çıkan tercihlerle haftalık olarak arkadaşlar 50.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki tek tercih üyeliği yaptık. Tek tercih üyeliğimizi sizlere zaten her seferinde kanıtladık. Dünya kazanç sağlandı. Zaten bununla alakalı da zaten son videolarda, geçmiş videolarda da tek tek kontrol edebilirsiniz. Neler yaptığımızı zaten biliyorsunuz. Tek kuponda bile soruyorlar. Mesela tek kuponda skor var mı? Arkadaşlar ne çıkıyorsa gönderiliyor. Bazen 3 tercih çıkıyor, bazen 8 tercih. Skorlar dahil. Yani nasıl 2.4 milyon sizlere kazanç sağlattık. Aynı şekilde o da gönderiliyor yani günlük olarak. Tercih sistemimiz arkadaşlar haftalık 25.000 TL. Ondan da yararlanmak isterseniz haftalık olarak 25.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar çılgın oran üyeliğimiz var. Çılgın oran üyeliğimizde zaten rekorları alt üst ettik. Çılgın oranda da her seferinde söylüyorum. Düzenli devam ettiğiniz sürece her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Çılgın oran üyeliğimizde haftalık olarak arkadaşlar 300.000 TL. Çılgın oran üyeliğimizde zaten biliyorsunuz ki 50 TL ile 150 TL arası oynanıyor.
Devam ediyorsunuz. Zaten oranları yüksek. 1-2 kupon bile gelse biliyorsunuz ki çok ciddi kazançlar sağlanıyor. Topluluk bölümünden çılgın oran kupon oranında ulaşabilirsiniz. Zaten bununla alakalı yüzlerce binlerce kez çılgın oranı da diğer sistemlerinde sizlere kanıtladık. Her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. %100 diye bir şey yok. Tabii ki kazanç sistemlerinin başarısı belli. Her zaman da kazansa, her ayda ciddi kazançlar sağlansa hiçbir şekilde %100 olarak bunu kimse söyleyemez, söyleyemeyiz. O yüzden de arkadaşlar kazanç sistemlerinin başarısı belli. Her zaman söylüyorum, bir yerlerden başlarsanız zaten takip ediyorsunuzdur. Bu kadar kazanan, kazandıran dünya çapında hiçbir yer yok. O yüzden de her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Bazı kişiler yine diyor işte her seferinde söylüyorum. İşte hocam siz 7500 basıyorsunuz, 15.000 oynuyorsunuz, 20.000 oynuyorsunuz. Arkadaşlar şunu söylüyorum ya, boşuna söylemiyorum. Riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Kimisi gider 100 TL oynar, kimisi gider 20.000 lira oynar. Kasaya bağlı. Buna da ulaşmak için üye olacaksınız, kazanacaksınız arkadaşlar. Kademeli olarak düzenli devam edeceksiniz. Arkadaşlar üye olduktan sonra kasanızı bölüyorsunuz. Kasanız ne kadarsa 1-7 gün arası bölüyorsunuz. Sadece kasanız günlük ne kadarsa, limitiniz 1000 TL ise günlük 1000 TL'den, haftalık 7000 TL'den düzgün devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bir hafta bitti, ikinci hafta da aynı şekilde devam ediyorsunuz. Üçüncü hafta ve dördüncü hafta bu şekilde devam ediyorsunuz. Bir ay boyunca, bir ay bittikten sonra toplam kazancınıza bakıyorsunuz, nedir ne değildir. Ondan sonra da arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kasanızı arttırıyorsunuz. Atıyorum 2500 TL'den devam ediyorsunuz. Yani kasanız sabit olarak devam ediyorsunuz. Tüm sistemde geçerli. Bu şekilde uyduğunuz sürece de her zaman arkadaşlar kazanırsınız. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Telegram linkinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sadece o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Her zaman şunu söylüyorum. Burası Kazanç Sistemi kanalı. Ben de bir veri bilimciyim. Tamamen arkadaşlar altyapı olarak çalışmaları yapıyoruz. Normal tahmin değil, kazanç sistemi. O yüzden de bir düzen gerekiyor, bir emek gerekiyor. Sizlere üye olduktan sonra arkadaşlar hemen zaten o güne ait kuponunuzu gönderiyoruz. Ondan sonraki kuponları da gece 12 ile 6 arası sizlere gönderiyoruz. Bu şekilde de zaten arkadaşlar hemen sizlere bilgilendirme yapılıyor her seferinde. O yüzden de düzenli devam ediyorsunuz. Yani ayırdığınız vakit en fazla 10 dakika, 15 dakika oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz, işinize gücünüze bakıyorsunuz. Bir düzen kurmuş oluyorsunuz. Bu düzen doğrultusunda da arkadaşlar kazandıkça da ona göre de önünüze bakarsınız. Neler yapmak istiyorsanız ona göre yaparsınız arkadaşlar. Kazanç sistemleri burada her zaman kanıtladık. O yüzden de zaten kazanç sistemlerini biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için bunları tekrar ediyorum. Arkadaşlar açıklama kısmında dediğim gibi Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üyelik için Hazırsanız, karar verdiyseniz yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Çünkü yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bakın, inceleyin, okuyun. Nedir ne değildir kontrol edin. Paylaşımlar olmuş mu, ne olmuş, ne bitmiş. Ona göre de arkadaşlar karar aldıktan sonra yazabilirsiniz. Yazdığınızda zaten arkadaşlar hemen o an 10 saniye, 20 saniye neyse o kadar kısa bir sürede hemen zaten üyeliğinizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karar verdiniz, üye oldunuz. Üye olduktan sonra da düzeninizi devam ediyorsunuz düzenli arkadaşlar. Bunu da zaten sizlere her zaman söylüyorum. Tek kanal olarak yüksek ve büyük kazanç sağlayan tek kanalız. Arkadaşlar tüm bilgilendirmeyi zaten yaptım. Videonun sonunda da kuponlara ulaşabilirsiniz. Olasılık kombinasyon kazanç sistemidir. Kazanç sistemleri nedir? Olasılık kombinasyon gol sistemi. Olasılık gol sistemi arkadaşlar belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Bütün seriyi oynadığınızda önemli olan nedir arkadaşlar? 1-7 gün, 7 gün, 30 gün toplam kazandığınız önemli. Bir gün 1 milyon kazanırsınız, bir gün 300 bin kazanırsınız, bir gün kazanmazsınız. Ama önemli olan genelin toplamıdır. Bunu her seferinde sizlere söylüyorum arkadaşlar. Zaten gol olasılık sisteminde defalarca sizlere kanıtladık. Videonun sonunda da kuponlara ulaşabilirsiniz. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.